Seviyeymiş. Kayada adamlar var. Kanka sen gel buraya. Tamam. Sen de gel. Gelmedin. Oha. <laughs> Gel buraya. Lan dur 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 sakın. Dur, hayır. Olmaz olmaz. Kanka sen o ağacı geç bakayım. <laughs> Aynen öyle. Gel buraya. Dostlar hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Abi nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla beraber tekrardan karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Gerçekten çok sevinirim. Bayağı kötü atladım abi. Önümde biri var. Kral sen gel. Sen de kaçma oraya. Tamam. Abi şu ikisinin killini çekeyim ben. Çünkü çok çalıyorlar burada kill ya. Ben de bayağı çalıyorum. O yüzden hiç bırakmayacağım bunları. Şu merdiven üstüne doğru çıkayım ben. Abi ben direkt şu çatıya doğru çıkayım ya. Ben bunları göremiyorum iki saattir. Bir saniye abi. Geç şuraya. Tamam. Şu üst tarafa da geçeyim abi. Ya bayağı sıkıyorlar ama hiçbirine dair bir açım yok ya. Aşağıdan oynamayı da istemiyorum. Ne olur ne olmaz şimdi hiç bilmediğim bir tarafta mermi yemek de istemiyorum. Kanka sen loot mu yapıyorsun bilmiyorum. <laughs> Gel buraya direkt. Büyük ihtimalle loot yapıyordu galiba ya. Biri indi o tarafa doğru. Tamam, sıkıntı yok. Abi o çocuk göstermez bana ya. Çünkü zaten diğerleriyle fight halinde büyük ihtimalle. Benim de burada olduğumun farkında, o yüzden göstermez. Ha, sol taraftaki merdivende yine biri var. Ha, bomba denediler çocuğa, dur dur. Oğlum bu şimdi benim olduğum merdivene gelecek. Çünkü onu bayağı bir darlıyorlar belki. <laughs> Aynen öyle kral, gel buraya. Beyefendi. Abi ben bunu az önce almıştım ya. Az önce loot yapıyordu bu çocuk. Kanka sen de oradaki lootunu yapsana bir. Tamamdır. Oğlum hayırdır bunlar bayağı bir loot aşığı çıktı ya. Seni bitireyim ben dil. Ne alaka ya? Abi ben bunu az önce arka tarafta biri tek var sanıyorum ya.
Tabii efendim.
Neyse abi ya dur. Oraya yetişmiyor, o yüzden Gronus'a inip lootumu temizleyeceğim. Ondan sonra direkt adam aramaya geçerim ben ya. Yapacak bir şey yok çünkü. Abi loot'tan yana hiçbir sıkıntı yok şu anda. Sadece bir üç x olsa çok iyi olurdu. Ön tarafta bayağı fight döndü. Biri var. Bir saniye. Gel buraya. Fatma tamamdır. Sen direkt filmi çekeceğim ben. Abi bunun arkadaşları olabilir çünkü buradan bayağı bir fight döndü ya. Şu kiti ben basayım direkt, ne olur ne olmaz. Ondan sonra onun lootuna bakarım. İnşallah bir üç x falan çıkar ya. Abi üç x'i de aldık Fatma'dan. Şimdi sol taraftaki evlerden sıktılar. Oraya doğru bir bakacağım ben şimdi. Çünkü alana doğru gitmek zorundalar. İnşallah görürüm derken önümde gidiyorlar. Bir saniye abi, dört x olmaz, üç x'e sıkacağım. Kanka göster kendini. Tamamdır, gel buraya. Okey, diğer yok, diğerini alamadım. Bir saniye, bunun killini çekebilir miyim? <laughs> Ya bu oğlum bir tane değdiremedim ya. Dur dur, yapacak bir şey yok. Bunlar göstermeyecek büyük ihtimalle. Bir saniye, ben bunların önünü keseceğim.
Abi harbiden var ya bak. Çok güzel bir şekilde önlerini kestim. Geleceksiniz şimdi önüme doğru, bir saniye. Lan bunlar haritayı dolaşacak. Kanka geç sen o ağacı geç. <laughs> Aynen öyle kardeşim, gel buraya. Şu diğeri kaldı. Gel sen de. Nasıl? Oğlum beş tane sıktım lan. beş altı tane mermi sıktım çocuğa, nasıl düşmedi? Abi saçmalama ya. Bayağı sıktım o çocuğa ya. Düşmesi lazımdı. Bir saniye daha da açılacağım. Sis bıraktı. Arkadaşına geçecek o. Gel buraya. Abi yapma ya. Kanka harbiden var ya, hayatının bütün şansını burada kullandın ya. Az önce o kadar sıktım düşmedi. Şimdi o mermiyi nasıl tutturamadım ya. Bir saniye. Ben yine önünüzü keseceğim. Ha, ben vallahi sizi bırakmam. Bekle. Şu arka tarafta da adam var. Dur dur. Abi buradan geleceksiniz siz. Vallahi bırakmam sizi bak. Sabahtandır size sıkıyorum ya. Abi arkada da fight dönüyor. Lan çocuk bana sıkıyor. Oğlum ne alaka ya? Kanka sen haritayı mı dolaşacaksın? Bir saniye lan. Abi vallahi kafam karıştı ya. Arkadaki çocuk beni darlıyor. Kanka sen in ondan. Aynen öyle. Gel buraya kardeş. Feneris. Abi direkt diğerini de almam lazım. Alan çok kötü vuruyor. Arka tarafta da beni bekliyorlar. Gel buraya. Tamamdır. Abi ne yaşadım lan ben sizinle? Bas nereye bu kitabı. Arka taraftaki çocuk da beni büyük ihtimalle alan içi bekliyordur derken buraya geldi. Kanka sen harbi alan dışı buraya niye geliyorsun ya? Yattın yere. Gel buraya. Tamamdır. Kanka saçmalama ya. Alan fena vuruyor. Sen niye alan dışına çıkıyorsun? Abi büyük ihtimal arkadaşlar alan içidir. Abi inşallah beni görmezler ya. Tamam. Abi buradan kitimi basmam lazım. Acilen tekrar alana girmem lazım ya. on saniye falan kaldı. Örümcek de yok. Bayağı darladılar bunlar beni ya. Abi çok güzel bir şekilde buraya geldim ama bir türlü alanı bana vermedi ya. Ve nereye gidersem gideyim ön tarafımda hep fight doluyor ya. Şunları al abi, şu kiti de al. Zaten yeleğim üç seviyeymiş. Kayada adamlar var. Kanka sen gel buraya, tamam. Sen de gel. Gelmedin. Oha. <laughs> Gel buraya. Oğlum bunlar ne yaşadı lan az önce? Abi bunların hepsinin kilini çekmem lazım bir saniye. Lan dur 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 sakın. Dur hayır. Olmaz olmaz dur dur. Saçmalama saçmalama. Abi ya çocuk o kadar kilimi çaldı ya. Cık. Saçmalama ya. Abi o kadar sıktım. Gel benim killerimi çal ya. Gözünü seveyim. Şu sol taraftakini biri aldı. Bas bir saniye bu ekmeği abi. Vallahi billahi. Kafayı yedim ya. Gel o kadar güzel sprey at. Ama çocuk gelsin senin kilini çalsın. Harbiden olmaz ya. Sol tarafa geçti. Tamam. Bayağı sıktım ona, düşmedi. Abi alana girmem lazım. Kanka kafanı çıkarma oradan. Ne tarafa geçtin sen?
Abi ön tarafımda değil, kayada. Tamam. Abi şu sargıyı basacağım. <laughs> Molotof atıyor. Aynen öyle kanka. Çünkü bomba çekse bombayı tanırım ben. Ben de sana bir molotof göndereyim kardeşim. Gel buraya. Tamam kaçtın. Abi elinde M G'si var lan çocuğun. Bir saniye bir saniye. Stres yaptı şimdi diyor. Gel buraya. Tamamdır. Abi çocuk beni kurtardı. Vallahi beni kurtardı az önce ya. Kanka vallahi sana teşekkür edemedim. <laughs> Hakkını helal et. Direkt yine alana doğru gideceğim. Bir türlü alanı bana vermedi ya. Allah çarpsın kafayı yedim bu alan yüzünden. Baksana. Zaten o giden killere üzüldüm. Ama bu killer gitmeseydi bir, iki, iki tane killim daha olacaktı ya da üç. Büyük ihtimalle on üç kill falan olacaktı. Ha, ne taraftasınız siz? Ha, ön, ön evde bir tane ses var. Bir saniye abi. Bu kill'i çekeyim ben direkt. Tamam. Adam direkt önümdeki evde ya. Bekle bir saniye abi. Ben şu arka tarafa doğru bir sis atacağım. Bu çocuğun aslanı almam lazım ya. Şu anda bir tane bomba atsam nasıl olur? Bence çok güzel. Ya Yiğit yapma ya. Abi yapma, gözünü seveyim ya. Of.
Çeşit.
No.
Ha, bir saniye ben direkt merdiven başına alacağım. İnşallah silah vardır inşallah.
Ha.
Tamam. M dört çok iyi. Şu yayı verme ya. Yay bela oluyor bana. Şuradaki lazeri de alayım. Bombayı da alayım. Ha, sen gel. Seninkini çekeyim ben direkt.
Hassasiyetimi ekbere çuyo.
Tamam. Sen de gel buraya. Okey. Bayağı iyi oldu abi.
Abi hassasiyetimi ekbere çuyo gibi bikişe.
Lan sen. Lan dur, mermi bitti. Bir saniye, mermiyi almayı unutmuşum.
Hayda.
Abi harbiden bu yay her türlü bana bela oluyor ya.
Abi acı bikişe. Dakika. Al onu. Gel buraya.
Tamam. Zeki onları indirdi. Sıkıntı yok. O zaman aşağı doğru ineceğim ya.
Xana boyu. Zeki beni. Bro hassasiyetimi dipiriniyor.
Şunları da al. Tamam çok iyi. Biri geldi kulübeye doğru.
Tamam işte.
Tamam onu indirdin sen.
Zeki böyle Zeki gel.
Bunu bunu indirmedin mi? Gel buraya. Tamamdır. Kanka bu- sende ne silah vardı ya?
İlk defa atlamış silah bulmuşuz.
Awesome.
Kar bir de S K S.
Hassasiyetimiz yok.
Abi şu yay yerine direkt S K S alıyorum ben. Örümceği de varmış. Ben direkt çatıya çıkacağım o zaman. Abi şu kutudan ne çıktı?
Annesi o.
M dört çok güzel ya. Çift M dört oynayacağım. S K S'yi bırak direkt. Okey. YouTube boy diye birini. Gel buraya.
Zeki.
Tamam. Kanka ben buradayken sen orada rahat rahat loot yapmayı nereden çıkarıyorsun be kardeş?
Yerine bede. Bana kit verin Zeki.
Biri atladı yine arka tarafa.
Kiti peşede.
Okay.
Seninkini ben direkt çekeyim ya. Sen çok uğraşma orada kardeşim.
Awesome.
Abi diğer tarafa geçmem lazım.
Watch out.
Tamamdır.
Marked a location.
Abi bizimkiler sağ olsun tek tek bayılıyor maşallah.
O bir anlatıyor ya.
Lan Zeki zaten pompalı manyağı ettiler. Kanka sen... Tamam anladım abi. Burayı görmediniz abi. Burayı görmediniz. Çok
Watch out.
Geber
fena bir şekilde kör oldum. O bir daha göstermez büyük ihtimalle. Şimdi bizimkilerin buraya gelmesini bekleyeceğim. Zeki'nin hakkı hiç kalmamış. Biri kaçıyor. Kanka gel buraya sen. Tamamdır. Abi iki x sevmiyorum.
Azime azime.
Vallahi billahi sevmiyorum ya. Sen direkt finishini vereceğim. Gel buraya. Dur. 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 Yapma ya.
Awesome.
Abi birini finishlerken bayılmaktan bıktım.
Em biçiye dedisin.
Vallahi billahi bıktım ya.
Sen çatı beyaz deme.
Of. Abi var ya bak. Harbiden kral ya. Görüyor musun? <laughs> Tamam kaldır sen şimdi beni. Abi ben şimdi içinizden geçmedim mi lan? Ben şimdi içinizden geçmedim mi oğlum? Abi buraya kadar geldik. Bir tane adam olsun ya.
La son son
Bir saniye araba geçiyor. Tamam çok güzel. Bir tane bile tutturamadım vallahi.
Araba geldi.
Helal olsun bana. Tepeden sıkıyorlar. Ha bir kere daha sıksana. Nasıl tek yemedin ya? Abi A M R ile sıkıyorum.
Nerede lan bunlar?
Gözünü seveyim ya. Vallahi nefret ediyorum silahtan. Billahi nefret ediyorum. Güzel vuruş çık çıkar diye aldım da. Böyle olursa nasıl güzel vuruş çıkacak ya?
Ben
Sen orada kal abi.
Marked a location.
Şu tepedekiler de baya güzel.
dur bir dakika.
Darlıyor beni.
Onu görüyorum.
Abi ben bu tepedekine doğru oynayacağım ya.
Biri çok fena sıkıyor şu taraf.
Lan sen
Watch out.
Şu taraftan.
yapma. Kanka bir saliseyle ölmedin diyeceğim.
Marked a location.
Arabaya bindi.
<laughs> Kanka belanı sen başkasından buldun, helal olsun. Bekle ben o arabalıyla oynayacağım o zaman.
O A V M'li.
Kanka bir dur ya. Allah Allah. Neredesin sen? Geleceksin mi?
Ha.
Tamam. Sıkamadım.
Marked a location.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ben şu tepeye doğru oynayacağım tekrardan. Hem bunlara karşı daha güzel de açı yakalayabilirim derken hala deniyor.
Orada da sniper'lı birileri vardı.
Kanka bir dur ya, gözünü seveyim. Şu arka taraftan da sıkıyor. Ağaçta.
Üf.
Geleceksin mi? Yapma. Oğlum tek ye.
Abi.
Hasbinallah.
He.
Arkadaşını kaldırıyor diğeri.
dört beş tane falan H S vurdum ona.
Kanka sen gel buraya. Tamam, hele şükür sen tek yiyebildin. Kanka son mermiyi de direkt sal ya.
Hey İbrahim.
Nefret ediyorum A V M'den. Vallahi billahi bir daha A M R almam galiba ya.
Hey var serviket.
Abi böyle bir saçmalık olamaz.
Bunun arkadaşı var mı?
Tek yemedi ya kaç kere.
Var.
Ha, o kulübedeki göstermedi yine ya.
He.
Bekle. Şu ağaca doğru geçeceğim. Alan dışı aynen. Ağaç alan dışı oluyor. Neyse yapacak bir şey yok. Sana bir tane molotof deneyeyim mi? Güzel olur.
İçeri atamadım. Şerefsize bak.
Bir tane last var bombası at.
Las var bombası diyor. Örümceği var. Aynen öyle. Gel buraya kanka. Okey. Abi çok güzel.
Dur.
Geri kalan üç kişiyi alırsam on kill üzerine çıkarım. Ama pek sanmıyorum ya. Bot olma ihtimalleri de var. Abi bir tane botu başkası aldı.
Amara.
Kaldı iki kişi.
Sanki buradan biri geçti. Aa bak bak bak.
Takım olma ihtimalleri var.
Şurada.
Ayrı olma ihtimalleri var.
Sıkayım.
Nerede? Oğlum yapma ya. Lan bari sıkcan. Sıkayım mı diye soruyor bir de ya. Bekle, şu sondaki adam nerede? Geldi onu ara.
Burada üç tane kutu var.
Marked a location.
Hepsini. Bende yüz otuz T L para var.
Tamam, kutulara yapacak bir şey yok ya. Şu sondaki adam bilmiyorum nereye girmiş ya.
Hele bir tane market koysana buraya böyle eğlenceli eğlenceli.
Allah seni ne etmesin kanka, gözünü seveyim ya.
Aa alanda var.
Gel bari bana öl ya.
<laughs>
Abi videomuz buraya kadardı. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok ama çok seviniyorum.
Sonrası var. Taç oldu.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Evet.